Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size bir bardakla yapılabilecek dört deney ve bir tane de pratik bilgi göstereceğim. İlk deney için bir bozuk para gerekiyor bize. Şimdi bozuk parayı bardağın altına koyalım ve bardağı da üstüne koyalım. Bakın, bozuk para orada, görüyor musunuz? Şimdi o bozuk parayı yok edeceğiz. İzleyin şimdi. Evet, bozuk para kayboldu işte. Nereye mi gitti? Tabii ki burada. Ama optik bir illüzyon sayesinde bozuk para bir anda yok oldu. Evet, şimdi bunun için bize bir ataç gerekiyor. Bakın şimdi ataçı yavaşça suyun yüzeyine bırakacağım. Hop, battı. Fakat bunu batırmadan orada yüzdürmenin, yüzdürmenin bir yolu var. Biraz kağıt peçete kopartalım. Ataçı peçetenin üstüne koyalım ve suyun yüzeyine bırakalım. Evet, görüyor musunuz? Ataç resmen yüzüyor şu an. Peçeteyi alırsak yüzmeye devam eder mi? Evet. İşte gördünüz. Yüzey gerilimi ile ilgili bir bardak suda kopacak bir fırtına deneyi. Evet. Aynen bir buzu böyle koyacağız. Ondan sonra üzerine bildiğimiz dikiş ipliği getireceğiz. Ve bu dikiş ipliğinin de üzerine sofra tuzu dökeceğiz. Biraz bekleyelim şimdi de. Yok arkadaşlar, benimki olmadı. Neyse, ben o zaman size başka bir şov yapayım. Bir tanesini beceremedik. Sıra geldi sonuncusuna. Bir bardağa ağzına kadar sıcak su dolduracağız. Yani böyle baktığınızda göreceksiniz. Taşmak üzereyken. Heh. Evet. Şimdi sizce bu bardağın içine Böyle pudra şekeri dökersek bu bardak taşar mı? Hı? Ne koysak taşar gibi gözüküyor değil mi? Şimdi bir, bir tane çay kaşığı pudra şekeri dökelim. Taşmadı. Hala aynı. Bir kaşık daha dökelim. Hala taşmadı. Sizce kaç kaşık dökersek taşmaz ki? üç. Hala taşmadı. Sanki yok oluyor pudra şekeri içine, içine döktüğümüzde. dört. Hala savaşıyor su taşmamak için. Hatta şöyle yapalım mı? Kalanını da boşaltalım. Sizce niye taşmıyor? Çünkü sıcak su molekülleri birbirinden ayrı duruyor. Ve şeker de eriyince o moleküllerin arasına giriyor. Ortaya bu manzara çıkıyor. beş altı kaşık şeker döktük. Suyun hacmi hiç değişmedi. Şimdi dört deneyden üçü tamam, biri brrrr cortladı. Buzlu olan cortladı, onu beceremedim. Peki bir tane pratik bilgi söyleyeceğim demiştim. O ne? Bu suyu alın, biraz soğuduktan sonra bir litre suyun içine koyun. Ondan sonra artık bahar aylarındayız, yaz aylarındayız. Bahçede hafif hastalanan çiçekleriniz olursa bu suyu onlara haftada bir dökün. İyi gelecektir şekerli su çiçeklere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bardağın üzerine tıklarsanız başka bir videomu izleyebilirsiniz. Ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Bu tuşa basmayı da unutmazsanız sevinirim. Ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.